Şafak Coştu. Enes Kara. Çocuğunuzun toprağı soğumadan korumaya çalıştığınız zihniyetleri üzeceğim ama Mehmet Kara, ben de her gazeteci gibi bu haftaki yazımda Enes'i yazacağım. Yaşamanız gereken acınızı unutup bu yazıma belki erişim engeli getirecek, belki de öfkeleneceksiniz ama ben Enes'ler ölmesin diye kendime bu yazıyı yazma mecburiyetinde hissediyorum. Siz de kendinizi vicdan azabı çekme mecburiyetinde hissedebilirsiniz mesela. Henüz Antalya İlim ve Kültür Derneği'ne ait kaçak öğrenci yurdunda kalan ve aşçı İhsan Güney tarafından sen deccalsin diye boğazı satırla kesilip öldürülen Mehmet Sami Tuğrul'un acısını unutamamışken bir de Enes'in intihar etmesi yürekleri dağladı. Hal böyle olunca tarikat ve cemaatler sorunu yeniden gündeme geldi. bin dokuz yüz yirmi beş yılında altı yüz yetmiş yedi sayılı kanunla tekke ve zaviyeler kapatılmadı mı diye sorabilirsiniz. Bunun cevabını yasal olarak evet diye de verebilirsiniz ama görünen o ki uygulamada pek öyle değil. Gencecik bir tıp öğrencisinin intiharında bile ideolojik ayrışmalar had safhaya çıktı. Bu duruma karşı çıkanları ben daha objektif buluyorum. Çünkü binlerce tarikat ve cemaatin kontrol edilebilmesi mümkün değil. Eğitimi standart bir hale getirmek kimsenin inancına saygısızlık değil, aksine dini kendi çıkarları için kullananlardan korumaktır. Bu durumu idrak edemeyen, bir velet öldü diye tarikatları kapatacak değiliz diye açıklama yapan Büyük Birlik Partisi M K Y K üyesi Ahmet Namık Akdoğan'la hem bir anne olarak hem bir eğitimci olarak aynı düşünmem mümkün değil yani. Profesör Doktor Esergül Balcı ve ekibi çok vahim bir rapor yayınladılar. Rapora göre tarikat okullarındaki öğrenci sayısı iki yüz on bin dolayında, tarikatlara bağlı özel yurtların kapasitesi üç yüz seksen bin ve bu yurtlarda kalan öğrenci sayısı iki yüz yirmi beş bin. Verilen sayılar ciddiye alınması gereken sayılar. Cumhuriyet Gazetesi'nden İpek Özbey'e konuşan Profesör Doktor Esergül Balcı'nın çarpıcı iddiaları bunlarla da sınırlı değil. Balcı, yaptığımız araştırmaya göre Türkiye'de bir milyon civarında çocuğun tarikatların elinde olduğu sonucuna ulaştık. Çoğunluğu yoksul ailelerden geliyor. Çaresizler. Özellikle büyük şehirlerin varoşlarında yaşayan, kırsaldan gelen, dinsel ve geleneksel değerlerle çocuklarını koruyabileceğini zanneden ailelerin çocukları diyor. Bu röportajda beni en çok üzen sözcükse çaresizlik. Hiçbir çocuk çaresizlikten dolayı bu yurtlarda veya okullarda bulunmak zorunda olmamalı. Her çocuk devlet güvencesi altında eğitimini sürdürmeli. Hatırlıyorum, benim zamanımda liselere giriş sınavından sonra iyi puan alan çocukların etrafını cemaatler çevirirdi. O öğrencilere burslu okuma imkanı sağlarlar, harçlıklar verirler, yatılı okuma seçeneği tanırlardı. Özellikle aile çaresizse çocuğunun geleceğinin iyi olacağını düşünüp hemen kabul ederdi. Sonra yine onların üniversitesi, yine onların yurtları ve onların şirketleri şeklinde fraktal bir yapıyla çocuğun hayatı devam ederdi.
Üniversitede burs verirken de bu öğrencilere kağıt imza atılırdı. Mezun olunca onların iş yerlerinde çalışacağının taahhüdü alınırdı. Bir nevi eğitim senedi. Çocuğunu yurt dışında ya da çağdaş eğitim sistemiyle okutan varlıklı insanların cemaat savunması yapmasını ise en kibar dille samimiyetsizlik olarak yorumluyorum. İnancın kimsenin elinde kullanılmayacak kadar değerli bir olgu olduğunu ve eğitimdeki çıkarcı yapıların insanların inancını kullanmasına izin verilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Ne zaman rotayı karıştırsak yeni rota bize hep en doğru adresi yani Atatürk'ü gösteriyor. Bilimin ışığında hiçbir çocuğumuzu yitirmediğimiz, insanların inançlarını zorla değil özgürce yaşadıkları bir ülke olmak dileğiyle. Şafak Coştu.